Merhaba, Yeşim Buyurgan ben. Bugünkü konumuz neden benimle evlenmiyor üzerine. Neden evlenmiyor sorusunun altında aslında yatan birçok sebep var. Bu sebeplerden bir tanesi senin ya da onun ya da her ikinizin bağlanma korkusu yaşıyor olma ihtimaliniz. Şimdi diyeceksiniz ki hocam ben onunla evlenmek istiyorum. Benimle evlenmesi için aylardır, yıllardır göbeğimi patlatıyorum, çatlatıyorum. Nasıl ben bağlanma korkum var benim, şimdi de evlenmiyorum. Senin bilinç üstün evlenmek isterken belki de bilinç altın evlenmekten kaçıyor. Ya hocam yapma Allah aşkına. Nasıl olur böyle bir şey dediğini duyar gibiyim. Biraz çocukluğuna git, geçmişine git. Bilinç altına sen acaba çocukluğunda neler kodladın? Örneğin, belki sen annenin ve babanın sürekli tartıştığı, kavga ettiği, her akşam evde olay çıktığı, daha da kötüsünü söyleyeyim, taraflardan birinin diğerine şiddet uyguladığı, sevgisiz bir ortamda büyüdüysen, bilinçaltın bütün bunları kodlayıp seni evlilikten, birliktelikten belki de soğutmuştur. Bilinç üstün kendini yırtsa da evlenmek isteyerek bilinçaltın işte ön plana geçip bu konuda sana engel oluyordur belki de. Aynı durum karşındaki insanda da yaşanıyor olabilir. Burada kadın ya da erkek diye ayırt etmek istemiyorum. Çünkü bilinçaltı korkularını çocuklukta kız ya da erkek çocuk olarak benzer şekilde kodlanmış olma ihtimalleri her zaman var. Mesela ne kadar çok anneci erkek var değil mi etrafımızda? Lütfen bunu yanlış anlamasın erkekler. Anneciden kastım annesine çok bağlı ki olmalı, ayrı konu, ama bunu sevgilisine, evleneceği kadına ya da evlenmiş olduğu kadına maalesef yansıtan da çok erkek var. Dengeleri kurmak çok önemli. Annelerimizin bizim başımızın tacı olduğunu her zaman her zaman savunuyorum. Ama dengeyi kurmak ikili ilişkilerde çok önemli. Bunu neden söyledim? Seninle evlenmiyorsa bir erkek, bir, Ya bağlanma korkusu vardır, ya özgürlüğüne çok düşkündür, ya annesinin istediği tarza uygun bir kız, kadın değilsindir. Daha da kötüsünü söyleyeyim mi? Hadi söyleyeyim. O belki de evlilik düşünüyordur ama seninle evlenmeyi düşünmüyordur. Yani evlenmek için seçeceği kadını sen olarak görmüyordur. Cinsiyetleri değiştirelim. Aynı şekilde bir kadın, yani bir erkek bir kadınla evlenmeyi isterken o kadın sürekli o erkeği reddediyorsa veya bu fikirden uzaklaştırmaya çalışıyorsa o kadında ya bağlanma korkusu vardır. Aynı şekilde çocukluktan bugüne getirdiği çeşitli korkuları, travmaları vardır. Çocukluk travmaları vardır. Ya o da gerçekten özgürlüğüne düşkündür. Bir evliliği yürütecek, bir evi çekip çevirecek gücü, hissiyatı kendisinde hissetmiyordur. Ya da demin dedim ya, o erkek seninle evlenmeyi düşünmüyordur. O kadın da seninle evlenmeyi düşünmüyordur. Birlikteyken her şey güzeldir belki. Çok eğleniyorsunuzdur. Gezmek, tozmak, zaman geçirmek, ten uyumu, her şey muhteşemdir. Ama iş aynı kapıdan girip aynı evde yaşamaya geldiğinde işte orada zurnanın zart dediği yere gelmişsindir. Bir insanı evliliğe ikna edemezsiniz. Onun kendi içinde evlenmeye ikna olması, işte esas nokta bu. Onu çocuk eşyaları satan mağazaların önünden de geçirseniz, var öyle insanlar. <laughs> Sürekli Ayşe de evlendi, Ahmet de evlendi. Bak şöyle mutlular, onların evlilikleri şöyle güzel falan fıstık diye. Sürekli o insana bu düşünceyi empoze etmeye de çalışsanız, böyle 40 tane göbek de atsanız, o insan eğer istemiyorsa sizinle evlenmeyecek.